Cilt aydınlatma konusunda bal, doğal ve etkili bir araçtır. Antioksidanlar, vitaminler ve nemlendirici özellikleri sayesinde cildin görünümünü iyileştirir. İşte balın cilt aydınlatma üzerindeki faydaları ve nasıl kullanılacağı hakkında bilgiler. Doğal nemlendirici bal, cildi derinlemesine nemlendirir ve kuruluğu önler. Bu, cildin daha sağlıklı ve aydınlık görünmesine yardımcı olur. Antioksidan özellikler bal, ciltteki serbest radikalleri nötralize eden antioksidanlar içerir. Bu, yaşlanma belirtilerini azaltır ve cildin parlaklığını artırır. Aydınlatıcı etki bal, cilt tonunu dengelemeye yardımcı olur. Düzenli kullanıldığında, ciltteki lekelerin ve koyu alanların görünümünü azaltabilir. Akne ile mücadele antibakteriyel özellikleri sayesinde bal, akne oluşumunu azaltır. Temiz bir cilt, daha aydınlık bir görünüm sağlar. Balı cilt aydınlatma için nasıl kullanabilirsiniz? Yüz maskesi olarak uygulama, bir yemek kaşığı balı, bir yemek kaşığı limon suyu ile karıştırın. Karışımı temiz cildinize uygulayın ve on beş yirmi dakika bekletin. Ardından ılık su ile durulayın. Limon, cilt tonunu aydınlatmaya yardımcı olurken, bal nemlendirir. Peeling etkisi. Bir yemek kaşığı balı, bir tatlı kaşığı şeker ile karıştırarak doğal bir peeling hazırlayın. Cildinize nazikçe masaj yaparak uygulayın ve ardından durulayın. Bu, ölü hücreleri temizleyerek cildin aydınlık görünmesini sağlar. Gündelik kullanım, balı direkt olarak cildinize uygulayabilirsiniz. Temiz cildinize ince bir tabaka halinde sürün, on on beş dakika bekletin ve durulayın. Haftada birkaç kez tekrarlamak, ciltte belirgin bir aydınlanma sağlayabilir. Bal, cildinizi doğal ve güvenli bir şekilde aydınlatmak için harika bir seçenektir. Düzenli kullanımla birlikte, cildinizin sağlığına ve görünümüne büyük katkı sağlayacaktır.